Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunların hepsinden alacağım. Hepsinden teker teker alacağım. Her gece başka bir şey giyeceğim. Ablam, ne oldu sana, bir ateş basmış?
Canım kime ateş basmış bayağı belli. Bayağı.
Ha. Şey, biz evleneli aylar oldu ama cicimayı yaşayamadık. Malum. Bizim de cicimayımız şimdi başlıyor. Hii. Kız Damla. Şuradaki de yakıyor ha.
E, canım biz sizin kardeş olduğunuzdan falan emin miyiz? Yani biriniz derin dondurucudan yeni çıkmış, diğerinizin damarlarından ateş akıyor. Yani genler bu kadar fantastik çalışabiliyor mu emin değilim ben.
Yok, yok ben bunu aldım. Ben ben bunu aldım çıkıyorum.
E, ay nereye gidiyorsun acaba ya? Gel şuraya. Pardon ama yengecik. Artık burada orantısız güç söz konusu ve ben buna müdahale etmek zorundayım.
Ne?
Meali senin şu ateş topundan neyin eksik?
Ya, ne, ne yapıyorsun sen ya? İstemiyorum Damla.
Ay ben de bu abimin yüzü neden sürekli asık diyorum. E meğersem çocuğun içi kurumuş ya. Bugün içini, yarın soyumuzu kurutursun sen bizim. Bir kendine, bir de şu kardeşine bak. Kaç yaş var canım sizin aranızda? Yüz küsür mü? O çıtır çerez, sen Fatiha'sı okunmuş haminle.
Ne, ne alakası var ya? Yeter.
Hatun üç gün önce ölü doğum yaptı. İki gün ağladı. Bak şimdi kocası için jartiyerlerden jartiyer beğeniyor. Bak ben sana söyleyeyim. Bizim rahmetli miniğimizin kırkı çıkmadan bu ikinci çocuğu koyar.
Ya Damla!
Ay sen de hemen heyecanlanma. Gidin siz de çocuk yapın falan demiyorum. Hatta mümkünse uzun bir süre böyle yirmi sene falan çocuk mucuk yapmayın.
Sen sen saçmalıyorsun artık. Sen bayağı bayağı, sen bayağı bayağı saçmalıyorsun.
Saçma olan Neriman babaannenin bile senden daha tarzı olması tatlım. Ama ağlama. Çünkü ben yengemi yedirtmem. Bundan sonra bendesin. Sana el koyuyorum.
Kafanıza girdi mi dediklerim? İyi anladınız mı beni? Sizi bir daha böyle görmeyeceğim. Ben yaşadığım müddetçe sizin ikinizi bir daha böyle görmeyeceğim.
Baba.
Ne baba? Ne? Ben kuzeniyle paraymış, pulmuş, köşkmüş, şirketmiş diyen bir evlat yetiştirmedim.
Tamam bak amca.
Başlatma şimdi amcanın çarkına. Allah biliyor, sen de biliyorsun. Ben seni oğlumdan ayırmadım. Bak yüzü burada. Eli ayağı sağlam oğlumun yanından çok. Senin yanında, odanda, koltuklarda sabahladım ben. Abimin emanetine sahip çıkamadım diye yıllarca vicdan azabı çektim ben. Şimdi sen kime savaş açıyorsun? Toplantı isterim diye kimi ayağına çağırıyorsun? Toplantı öyle mi? Toplantı ha? Öyle mi? Al sana toplantı. Şirket kanunları. Madde bir. Şirkette horoz dövüşü olmaz. Hiç kimse kimsenin yakasına yapışamaz. Yarış mı yapacaksınız, kavga mı edeceksiniz? Bu şirkette kavga masada olur, masada. Yumrukla değil, kafayla olur. Kafanın içindekiyle olur.
Ben de öyle düşünüyorum amca. Bu toplantıyı bu yüzden istedim. Ben şirketteki bütün haklarımı geri istiyorum.
Bütün haklarımı derken hisselerini kastediyorsun herhalde.
Hisselerimi ve haklarımı dedim amca. İmza yetkimi ve yönetim kurulundaki koltuğumu istiyorum. Babamın koltuğunu istiyorum.
Karşı odayı hazırlayın. Yarından itibaren oradayım.
Peki Cenk Bey.
Şeniz Hanım, Cenk Bey kendine oda açtırıyor.
Hayırlı uğurlu olsun. İşte benim oğlum. İşte, işte babasının oğlu.
Baban senin bugün bu halini görmüş olsaydı, inan bana şu an oğluyla gurur duyardı. Bugün hayatta olsaydı, işte benim oğlum derdi. Senin baban hırslıydı. Elindeki kuş hiçbir zaman yetmezdi ona. Gözü hep o daldaki kuştaydı. Ben baban gibi değilim. Benim hırsımdan önce yavaşlığım gelirdi. Öyle derdi baban. Agah yavaşsın. Yavaş, çok yavaş. Ben de ona yavaş değil abi, sabırlıyım derdim. O hırsla koşa koşa yaptı ne yaptıysa. Ben de sabırla ağır ağır adımlarla yaptım. Emek vererek bugünlere getirdim abimin mirasını da emanetini de.
Bana yavaş ol deme amca. Sabırlı ol da deme. Çünkü ben oraları tekerlekli sandalyenin üstünde geçtim. Kaygılarını anlıyorum. Ben de eğitimsiz oldum biliyorum ama aptal değilim. Çocuk hiç değilim. Bu oda benim. Sen verdin diye değil. Benim olduğu için benim. Çünkü ben çocuk değilim. Ben kararımı verdim amca. Değiştiremezsin.
Bu senin kararın değil. Ben kimin kararı olduğunu çok iyi biliyorum.
Amca.
Bana bak çocuk. Ben sana bu akılları kimin verdiğini çok iyi biliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.